Bir
Allah'ım lütfen silah çıksın. Şans. Çıkmadı.
Şimdi gelince bana yok mu ya? Varmış bir kişi.
En azından başta ölmeyeceğiz bu oyunda. Hadi iyiyiz. Oh o ne lan?
Oy.
O nasıl sur kullan öyle?
Ne kaldı o? Bunlar birbirini eziyor. Berat öldü.
Nasıl?
Ben saldım abi ya. Oynamayacağım.
Ne oldu Berat? Berat.
Yani bana nasıl silah çıkmıyor? Adamın atladığı yerden çıkıyor, anlamıyorum ya.
Şehir boştu kral. Bir şehir ayaklarımızın altındaydı kral. Takım arkadaşını kaldırınca hasar yiyip can basınca fazladan puan veriyor mobilde. O ne ya? Mobilde çatışmayınca da puan veriyor herhalde. Abi mobilde kimse çatışmıyor ya. Delireceğim ben mobil oynarken. Saklanıyor. Third person ya. Manyak gibi saklanıyor millet. Evin içine giriyor, bekliyor orada. Hiç hareket etmiyorlar.
Onun normal oyunu direkt şey değil mi? Ranked.
Aynen. Bunda da öyle olmalı.
Neden? Millet niye böyle oynuyor ya?
Gerçi yok ya, böyle daha iyi. Normalde bot olmamalı. Bir de map seçimi olmamalı.
Evet.
Beril var burada.
Alırım.
Kop lazım. Tabii silahlarım boş da. Scope iyi olur. Drop.
Atmadı mı peki kafamıza?
Attı attı drop'u.
Yapabilir.
Baksana Northeast'te.
Oha o ne oğlum?
Yani boş drop da. Gidene kadar 3 grup gelir oraya.
Oraya da gitmezsin bu arada ya.
Ha.
Şehmis oraya da gitmezsin brother.
Da. To. Sence ben deli miyim?
Heh. Sen manyaksın. Bak PUBG Mobile yeni güncelleme videosu çektin mi diye soruyor. Ben bunları anlamıyorum işte Şehmus.
Lütfen arkadaşlar ünlem YouTube abi.
Yani bak.
Panelde YouTube var abi. Bak.
Yani bak değil mi?
Bak.
En anlamadığım şey.
Ben Diamond'a düştüm ya galiba.
Ne?
Ne?
Evet, lan zaten.
3700 kaçta düşüyorduk? Ben 3700'le başladım. Düştüm herhalde ya ben.
3700 tam master olmuyor mu?
Bilmiyorum.
3500 müydü? Ben şu an 3300'üm.
Hı, 3500'müş.
Galiba. 3400, 3500 aynen. Her yüzde bir rank değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
Aynen aynen.
Aynen.
Ben düştüm o zaman ya. 58 falan da eksi 40 <laughs> verecek büyük ihtimal.
30 falan yer.
Ya eksi 40 da almazsın kardeşim benim, yapma.
Olur olur. 34-35'ten aşağı almıyor. Grandmaster ya.
Şehmis senin ismin sağ altta gözüküyor. Üstünde değil.
Nasıl?
Abi şu ne kadar çok, ne kadar saçma bir bug ya.
Yerin dibinde miyim? O kadar ölüyüm ki, o kadar çok ölüyorum ki artık yerin altında gösteriyor beni. Vallahi bak.
Bakın normal şeyimiz burada.
Hı hı.
Şunu vurabilirim şu an hani.
Sıkıntı var yani. Bir şey var bende, anlamış değilim abi. Bulamıyorum.
Toros var bu arada. Şurada.
Off stream okey. Sabah yok.
Ulan ne zaman gelsem Şehmus ölüyor garibim. Bu sefer Berat öldü.
Ver Berat kardeşim.
Ben burayı lootladım falan filan. Hiç silah çıkmadı. Adam geldi paraşütle indi. İndiği yerden silah bulup beni vurdu.
Kardeşim bir şey sormak istedim. Peki neden oraya indin?
4 sefer niye lootlamayalım diyor.
Kardeşim ölmenden daha mı değerli?
Adam şeyin açığında bu arada, yolda görüyor musun?
Gördüm. Onu vuramayız da. Aha ölüyor.
Ha, fight diyorlar. Elini ayağını anasını avradını.
Bir şey diyeyim mi ya? Bir şey diyeyim mi ya? Bir eksi alasım var benim ha, biliyor musun?
Elini ayağını anasını avradını.
Delirmişsiniz.
Compound'delerdi değil mi?
Hı hı.
Yep yep. Şeydeler.
Okey değil.
Sol tarafı.
Okey.
Alright.
Koşuyor. Sağ tarafına koşuyor. Çok açıktan. Yolda. Nice.
To?
Ha.
Canavar mı?
What's that?
<laughs> Değil. To tam bir canavar. Sınıf ondan korkar. Mito kapıda görününce. Saklanır kekstralar. <clears throat> 7 saatte bak.
Kırmızıda. Rodasyon var galiba. Evet rodasyon var yukarıda.
Gördüm.
Oo, headshot mı?
Ne?
Araba yok mu ya burada?
Ulan var ya ne
Var
Araba arıyorum da
koyuyordum.
var. Dört var.
ben bulamadım. Nerede?
Dörtte.
Şurayı almasak mı? Şurayı. Mark 1'i. Çok kill alınmaz mı oradan?
Alınır.
Nerede?
Çok kafa falan da gelir oraya.
Evet onu diyorum ben de.
Sen biliyorsun.
Bunları vurup ki gidelim yoksa direkt mi gidelim?
Sen biliyorsun.
Vallahi siz bilirsiniz. Me too.
Kardeşim hepsini ben biliyorum ya. You know?
Sen
You know that?
Orada dolu.
Oh shit dude. O ne lan öyle?
E ne yapalım? Lan lastiğimi alıyorlar. Allah aşkına almayın. Al işte yedim bir tane ya bir de.
Ha çatıda. Headshot.
Doğru tut hep yeseydim. Bilgisayarı kırardım ya. Net kırardım bilgisayarı.
<laughs> Öyle düşünme de şey bu.
Vallahi yiyeceğim gibi hissettim. Var bir tane.
Hayır hayır öyle düşünmeyelim. Hayır hayır saçmalama.
Araba zırhlı olsa. Benim arabam zırhlı olsun abi.
Senin araba ırzlı olsun.
Ne yapıyoruz? Bir şey yapalım da orada öyle kalmayın da.
Hadi yaptır abi.
Ben söyleyince ya bir şey yapmıyorsunuz abi.
Circle
Sen takım analist nasıl dinlemiyoruz?
Dinlemiyorsunuz abi. Abi dinlemiyorsun. Ben
Aa, ne oluyor?
Saçmalıyoruz.
shelter ağzına gidiyorum abi o zaman.
O ne ya? Aa rodasyon var yukarı doğru.
Gördüm.
Kalın abi burada, ben shelter ağzında oynayayım o zaman. Burası önümdeki shelter lan.
Shelter doludur lan, dikkat et. Ha. Ha, tamam tamam, go, go, hızlı git, hızlı git.
Değil değil.
Çabuk. Bunlar gitmeden.
Rodasyon geçiyor oradan.
Adam
İçeride yılan var şimdi şey vuruyor değil mi?
kırarım ki bilgisayarı kırarım.
Yukarı manyaklar sıkıyor hangar.
Açılmışlar.
Hangar dolu. O sırada motor girdi lan Silent Club.
Allah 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 Allah.
Bunların arkadaşı mı acaba?
Nereye girdi? Evet kampan mı?
Ha aynen. Ay seyfe bak. Gidelim ya.
Hakan Can 5 lira kankam oynadığın için
Nereye girdi?
4 numaraya girdi.
soruyorum.
4 numara Groza.
PUBG satın aldım.
Ha.
DLL mine öyle bir hata veriyor, açmıyor, sebebini biliyor musun?
Gidelim.
Yok kanka, Google'da ararsan belki bulabilirsin. Taner Sins 3 lira reis ben sub olacağım da Twitch Prime'ı nasıl yapacağım bir yardım eder misin?
Bakalım buradan oraya.
Bir de PUBG rankın ne? Diamond 3. Yok 4 galiba. 4 olduk değil mi lan?
Boş boş boş.
4 4 olduk yani.
Ya ben burada oynamak istiyorum. Açıkta oynamak istemiyorum.
4. Prime'ı da yine Google'dan arayıp bulabilirsin.
O düşünme.
Vallahi ölmek istemiyorum.
Bir şey olmaz ya. Gel gel yukarı çıkalım. Orada daha kötü oğlum. Orada daha çok ölüyoruz.
Yo.
Yani Google diye bir site var arkadaşlar. Harika bir site. Uf, burası çok güzel ya.
Google'dan da Google aratabiliyorsunuz abi.
Allah.
Anana avradını <laughs> bacağım koptu.
Mito iyi misin? Yüksek inşallah.
Bacağım koptu lan.
<laughs> Benim de gitti.
Ben bir Google kullanmayı öğreteceğim bir saniye. Hemen geliyorum.
Ben Google yapayım.
Arkadaşlar Google'a giriyorsun. Mesela ne sormuştu? Reis ben sub olacağım, Twitch Prime nasıl yapacağım bir yardım edebilirsin. Twitch Prime abone olma. Bakın. Daha ilk doküman bu şekilde anlatıyor Türkçe. İkinci sorumuz neydi? PUBG'de
Onu da açıklıyorlar ya.
MVSPC DLL hatası. Buyurun. İlk mesaj. İlk çıkan arama sonucu. Google yani bayağı oldu aslında çıkalı, hani 99'da mıydı? 99'dan beri olması lazım. Yanlış mı hatırlıyorum? 98'den beri var.
Adam shelter da derken
İnternet üzerinde aradığınız birçok şeyin cevabını içinde barındırıyor. İnternet sitelerine yazılan botlar sayesinde indeks gönderiyor, indeks alıyor. Sitenin içeriğini çekiyor ve arama sonucu olarak kullanıcılarına bir algoritma aracılığıyla sunuyor. Şurada bir kutucuk var. Bu kutucuğa istediğiniz herhangi bir şey yazabiliyorsunuz. Mesela Mithrain YouTube. Burada böyle çıkıyor. O bana uygun abi.
beni vurdular.
Mesela tıklıyorsun. Tıkladığın zaman o indeksi aldığı siteye doğru seni gönderiyor. Bakın yok. <clears throat> Görüşürüz. YouTube kapanmış bu arada.
Kolay.
Haberiniz olsun. Hayırlı olsun.
Ne?
YouTube kapanmış.
Ne?
Anlık.
Kapanmış.
YouTube'a girilmiyor abi. YouTube'a girilmiyor. Kapanmış.
Anlık. Google bozuktur.
YouTube açıldı şu anda. Yeni kararname. Ananı avradını, o neydi lan?
Şeyden deniyor ya. Da buradan deniyor.
YouTube kapatılsın. Aç kalmak istiyorum.
Aç kalmazsın da.
Kadar kapatılsın abi.
Abi herkes de şu YouTube şey kapanma muhabbeti çıktığında ya bu Enes Baturlar, bu Raymanlar aç kalsın da görek diyor. Ulan onlar aç kalır mı sanıyorsun sen? Arkadaşlar aç kalmazlar onlar.
Gidelim mi 2 numaraya? Ananı avradını. Oğlum bu karlı ne deniyor ya? Beni deli etti. Gidelim mi 2 numaraya?
Ne o, MİTHRAİN mi ya o?
2 numaraya gidip yatak. Yeni engebeleri baya güzel olmuş.
Yani emin olun kalmazlar.
Nereye?
Gidelim. 2
Yani
Orada doludur ya.
numaraya.
şu saatten itibaren çalışmasalar da aç
Yo yo gel ben.
Öyle düşünmeyelim mi canım?
kalmazlar. Merak etmeyin arkadaşlar.
Bir yayan gideyim. Şimdi gelebilir. Bin abi bin.
Bekleyelim mi?
Gel gel gelebilirsin gel. Hele gel hele gel gel. Yeni şeyleri var ya şu 2 numaradaki şeyleri.
Boş mu emin miyiz? %100 ihtimalle boş mu?
%98 boş abi. Doluysa da vur.
Yok dolu kulübe dolu lan yukarıdaki. O, yok lan Şehmus'u mu görüyorum ben acaba?
Yerin altındayım ya Mito.
Muhtemelen.
Ben de yerin altında görüyorum sizi.
Evet.
Tamam buradaki engebeye çekin. Köpüş buraya çek. Bak bu engebeler güzel. Bu yeni engebeler çok iyi.
Yeni dediğin burası bayağıdır yok mu lan?
Ya işte yeni Erangel'den sonra ya. Eski
Ha.
Eskiden kötüydü ya böyle.
Erangel'de yoktu ya. Eski Erangel'de çok kötüydü. Burada böyle bir uçak var. Ortada bir park var. O kadar.
Ortada bir park var.
Ateş çıkıyordu burada.
Beşincisi ne? Biliyor musun?
Biliyorum.
İslam'ın şartı 5'tir. 5'tir.
Çıkpelimiz yoktur değil mi? Yoktur. Nereden olsun? Topal Pam'da 7. ayın kutlu olsun.
Sormuyor.
Hoş geldin.
Liram var mı?
Selamlar.
Liram yok.
Kapanırsa VPN'le girebiliyor muyuz YouTube'a? Evet. Ama büyük ihtimalle kapanırsa yani VPN yasal olmuyor. VPN'le girdiğin zaman suç işlemiş oluyorsun.
Araba geliyor. Aynı bizim geldiğimiz yere.
Fakat bazı VPN'lerle galiba hani VPN firmaları bilgi vermediği için herhangi bir şekilde yasal bir işlem yapılamıyor.
Hı.
Bilmiyorum tam o konuyu ya. Kapanmaz kapanmaz, merak etmeyin. O fena rodasyon.
Geliyor araç.
Fena rodasyon geliyor ama.
Geliyor.
Durdu lan. Taşta.
Bize gelecek zaten de yani çok şey yapma. Overpick atma.
Neyi deniyor bu? Neyi başarmaya çalışıyor? Ben anlamadım bu Şehmus.
Ben onu at geliyor.
Ha neydi attı?
Ne yaptı ya?
He. Bir attı deyip ona bakıyor.
Aşağıdan kar deniyordu biri. Taşta işaretimde.
Ya şu SKS'ı elimden alın ya.
Kulübede durdular mı onlar?
Herhalde.
Devam ediyorlar. Buraya gittiler abi. Bu ne yapıyor? Motor Z'ye bastı.
Kaç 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 kaç. İşte arka gelmiş.
Aha gördüm.
4 devre geldi galiba, dikkat edin.
Ne abi sürekli arşiv çeviriyor. Geri kaç. Yine kaçmadık mı abi puanı buralara falan.
32 kişi var ha. Bayağı var şu an.
Bütün circle bize gelecek.
Tabii.
Lan köpüş yerin altındasın abi, böyle saçmalık mı olur? Sıkacaktım adam var diye. Çok kork. Oo baya yakın. Bizdeki kaya.
Tek kapıda. Bu SKS ne ya?
Ulan şunu adam sandım şunu. Uf, biraz altıma sıçratmış olabilirim.
Korkunç. Çok korkunç.
Oy ne vurdu be? Push gelecek herhalde.
Kuş gelecek. Burayı salmamız lazım.
Al sen.
Alıyorum direkt. Böyle
Direkt push gelecek direkt.
kaçalım.
Nerede? Gelmedi daha.
Highlight'ım tarafı.
Kaç kaç kaç.
Yok mu ayağım takılıp düşmem şu an? Ananı avradı.
Bayağı bir sıkıntılar falan. Düşüyor. Adamdaki özgüvene bak ya. Bende niye 8 yok lan?
Vallahi
Uzak numaradan aklı.
olabilir mi?
Uzak mıydı adam?
Aha, 2 numara. Abi kaçalım ya buradan. Vallahi çıldıracağım.
Öyle push geliyor işaretim.
Helal.
Ne kadar kötü bir silah. Bu üstümüze pushluyorlar herhalde muhtemelen.
Evet gördüm. Birisi pinimde yaklaşmış. 2 numara. Tabii arkaya düştü.
Arkamız var.
Her yerimiz var anladığım kadarıyla.
Topuk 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 topuk.
Duydunuz adamları.
Şu an full kaçma modunda.
Puk tupuk tupuk tupuk. Kıçın kıçın.
Şişem abi, şişem abi, şişem abi.
Kıçın kıçın.
Soldan sıkıyorlar. Sıkanı görüyorum. Canlar. Niye ben çekiyorum ya bunları keke gibi?
Ah be ulan. Sağdaki.
Evet.
Ağacın arkasında pingimdeki sağdaki ağaç. Kalın. Oo, smoke içi de var. Smoke'un içine bomba atabilirsiniz ha.
Birinin arkaya bakması lazım.
Sağ tarafta.
Neydi atıp geri gibi şey yapacağım. Neydi atıp geri gittim abi.
Bunlar fenalık da ha arkamızdakiler.
Evet, ondan korkuyorum.
Fenalıklar, fenalıklar. Simon içi var galiba hala bu arada sağdaki. Aynen çıktı şu an. Öldü.
Neden?
Üstümüz gelecek.
Gelmedi hala.
Nerede ya o? Kit alma, bir şey alma, vest alma.
Evet, dikkat edin. Sol taraf vardı. 4.
Ha?
4.
Şeymus düşer diye geldim ben.
<laughs> Gelmiyor.
Öyle.
Rica ederim kardeşim.
Vest yok.
Aynen işaretimde biri. İki kişi.
Yükselebilir miyiz biz buradan?
Bilmiyorum. İki gördüm.
Yükseliriz. Lan arayücü var mıydı? Helal lan.
Var bende üstünde. Veririm.
Var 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 var. Keşke Red Dot alsaydım neyse.
Geri döndüm ben.
Çok zor buradan sonra.
Bakamıyorum.
Ben bunları zorlayacağım ya.
Bir de bu ağaçta dursana. Sen ölme bari ya. Allah. Bir önümdeydi nak. Diğeri üsttedir büyük.
Ben sağ altlı gidiyorum.
Sen çıkar.
Bakacağım ben de.
Flash atayım da bir bunları karıştır.
Sarı mıydı o?
Ben yeşil sarı bir şeyler de.
Aynen aynen. Diğeri de bir tık daha solluydu. Şöyle şurada falandır muhtemelen.
O neydi, ben atmadım.
Bomba bizden miydi?
Hayır ben atmadım.
Okey.
Flash benden de.
O zaman daha böyle 150 tarafında bu arada. Yukarıda. Aşağı doğru değil yani.
Smoke atıyor arkadaşına. Arkadaşını çektin ama sen.
Arkadaşı bitti bu arada.
He biliyorum ama smoke attı.
Açılacağım ben buradan.
Bir şey attı. Bu da West.
Nerede şu an? Tahmini.
Hiç info yok. Info yok. Benim önümde bir yerde.
Tamam. Smoke'ların oralar falan mı? Ne bileyim.
Olabilir.
Ay gördüm önümde. Burada yalanlıyor. Yapıyor.
Uzaktan deniyor.
Nak bu.
Ya.
Ben arkadan şey alacağım. Kask vest alacağım.
Aşağıdan yedim.
Kitteyim. Kitteyim. Kitteyim.
Göremiyorum ya aşağıdakini.
Oradan çekiliyor mu köpek?
Bu. Ben kaçtım, süründü bu.
Okey. Şu bizim arkamızdakiler bu arada ne yaptı? Tepeye falan.
Sıkıyorlar onlar hala. Şuraya oynayamam mı ya? Oynarım. Üstüne şunu.
Seyfe baksanıza.
Allah ne oldu lan?
Bunu vurup
Adam yatıyor. Ya yerde ZL.
onu
Yedi benden.
Öldü.
helal safe'im.
Hele.
Smokladım ben.
Karlı adam vardı şurada.
Alabiliyor musun Şeymus?
Alacağım. Alacağım, bu engebeyi alırsak win bu arada bu engebe. Bir ikiniz yukarıda, ben aşağıda durursam.
Evet. Ama dolu ora.
Yo yo, buraya komple önümüzdeki genişlik.
4 dolu işte.
Ya boşaltırız.
Peki komple mi?
Karlı biri vardı.
Tamam.
Ben şu arkamıza bakacağım bu arada.
Eğim koysanız abi.
Arkamız gelecek ya.
Benim bakmak lazım.
Yo yo, bak benim bulunduğum alan var ya, bu engebeden bahsediyorum. Bu engebenin sağından solundan çok güzel pikleniyor. Siz yukarıda, ben buradan aşağıdan pik alacağım.
Ha.
Alırız burayı. Çok rahat.
Peki bizim 40 tarafımız gelmiyor mu abi hala bize?
Gelir gelir gelir. Gelir.
Gelsin abi artık yeter ya. Sıkıldım ben onların stresiyle yaşamaktan.
Yükselmeme taraftar olun.
Onlar kötü oynamıyor.
Gelmeleri lazımdı işte, onu ben de onu düşünerekten. Bence onlar şu an çatışanlar ya. Koştular sola doğru. Vurup vurup pushlamadılar. Seni vuran karlı adam mıydı?
Beni mi?
Ha.
Bak yukarıda adam var uzakta. Şey 3 setli falanlar. Siz ha Mito senin yerin güzel. Okey. Sen oradayken ben buradan oynarım.
Ya ben şurada kar sıkan
Adam ne yapıyor orada?
Son fight değildir herhalde bu.
Bitiyormuş.
Tepe var. Aynen. İşaretim.
Köpüş senin oradan bizi bir tık koruman lazım.
Abi oraya oynayalım bu arada. Burada durmayalım.
Ya oynuyorum sollu sollu.
Ben de ben de.
Karlı bu. Karlı ile fightlıyorum. Karlı'nın 3 seti var aynen.
4 kaldı zaten.
Karlı'nın nerede olduğunu öğrendik. Kayaların oradalar. Biri soldan kaçıyor. Sol smoke. Karlı deniyor bir şeyler.
Ben Ayret flankindeyim.
Ben de. Sen bayağı ahiret flank atmışsın.
<laughs>
Ben böyle sıkıyorum, oyalıyorum onları. Garip garip bir şeyler yapıyorum. Salak salak.
Hayır. Neredesin lan? Yatıyor burada. Helal. Bu daha Ayret flanki.
Gel gel.
Bu üst seviye.
Şey renderlanmıyor ki.
Şehmus.
Öyle işim belli yani.
Oha. Abi kör oldum.
Allah solum. Ya bitir anan.
Hepsi burada, hepsi burada.
Hepsi Mito'nun oradalar mı?
Evet evet.
Bir knock var, iki kaldılar.
Tek kaldı.
Salak adam ya.
Helal olsun.
Sen salaksın, ne deniyorsun bilmiyorum ama.
Smoke geldi. Smoke'un orada herhalde.
He. Kaldırıyor bile olabilir şu an. Aa yok, oradaydı.
Kaldırıyor mu? Tamam.
Solunda gördün.
Orada mı?
Solunda smoke.
Nerede?
Ya, ön smoke. Ya sana yakın ol.
Evet.
Arkaya niye attın lan? Lol.
Bu yüzden.
Ben de atmıştım ya. Benim neylerim bile benim sayesinde ayıp
Abi şaka gibi ya. Geldi vurdu bitirdi, bir de lootlamaya gelmiş. Ne arıyor ki? Yo, neyi başarmaya çalışıyordu orada çocuk o? He?
Eyvah. Ay başaramadın.
Ya gitti birinciliği aldı ya. Zaten puan gelmiyor anasını satayım.
Eksi 29.
Artı 18.
Abi 5 kill 1 asistle 16 aldım sadece ya. Az önce oyunun başında öldüm diye 24 gitti yani. Ne yapayım ki?